öne süren kaynaklardan mevcuttur. Başlangıç aşamasında sayılabilecek bir ekonomik kriz havasının darbenin etkenlerinden olduğu belirtilmektedir. DP'nin siyasi faaliyet ve kararları DP anayasa ihlalleriyle suçlamaktadır. Adnan Menderes'in üniversite çevrelerine kara cübbeliler olarak hitap ettiği ve bunun yayınlanmaması için basına yasak koyduğu iddia edilir. Üniversite çevreleri ve bazı aydınlar bu eleştirilere destek verirler. 27 Mayıs'ın nedenleri. İhtilalden bir ay önce İstanbul Üniversitesi'nde DP karşıtı bir eylem zorlukla bastırılır. Eylemi bastırmakla görevli askerlerin tutumu ordunun da DP'ye cephe aldığını gösterir. Bu olaya şahit olan Ali Fuat Başgil gördüklerini şu şekilde değerlendirir. Tamam dedim. Bu hareket orduya da sirayet ettiğine göre artık Menderes hükümeti gitmiştir. Tırmanan olaylardan